Evet, Kuzuören Camii imamıyım. Birçok vakti yalnız başımıza kılıyoruz. İki kişiyiz. Bir cemaatimiz var, bir de ben varım. Şu anda camimiz boş. Öğleni yalnız kıldım. İkindiyi de maalesef yalnız kılacağım. Bu cami Selçuklu eseri, 1156 tarihi var camimizin önünde. Atalarımız, büyüklerimiz Allah razı olsun, neslimiz imansız kalmasın diye buraları bedeni güçleriyle yaptılar. Onların hiçbirisinin evinde buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi yoktu. Hiçbirisinin evinde sürü sürü davarları yoktu. Hiçbirisinin evinde son model traktörler, hiçbirisinin elinde son model iPhone, Android telefonlar yoktu. Ama onların bir şeyi vardı, imanları vardı. Güçlü, kuvvetli imanları vardı. Nesilleri imansız kalmasın diye camileri bizlere emanet ettiler. Ama biz camide ibadet etmeye bile gelecek gücümüz yok. Hangi gücümüz yok? İmani gücümüz yok. Allahu Teala Tövbe suresinde buyuruyor. Camileri ancak Allah'tan korkan, Allah'a iman eden kişiler imar eder diyor. Biz ne maddi olarak ne de manevi olarak camilerimizi maalesef imar edemiyoruz. Bugün Gazze'de, Filistin'de Siyonist İsrail'e karşı büyük bir mücadele veren mücahit kardeşlerimiz var. Yıllardır Kudüs esaret altında. Orada ibadet etmeye çalışan kardeşlerimize Siyonistler, Yahudiler müsaade etmiyor, eziyet ediyorlar. Sayıca çok az olmalarına rağmen Gazze'li mücahitlerimiz bütün dünyaya karşı bir başkaldırı başlattı. Rabbim inşallah onlara yardım etsin. Biz ancak burada dua edebiliyoruz. Resmi olarak, ülke olarak destek veremiyoruz. Tabii ki birçok nedenleri var. Bağımsız bir ülke olamadık. Ama ben tabii biliyorum yöneticilerimiz de içleri kan ağlıyor.
Zor bir durum ama camilerimiz böyle boşken biz onlara nasıl yardım edeceğiz, nasıl dua edeceğiz? Kışın böyle, yazın böyle, sonbahar böyle, ilkbahar böyle. Hiç dünyalık işimiz bitmiyor. Koskoca cami, tarihi bir cami maalesef bomboş. Rabbim bize yardım etsin. Halimiz nice, halimiz çok kötü. Allah'a emanet olun.